Vasıf Koç ha? Yıllar sonra.
Eski meşhur kasa hırsızlarından.
En son sen yakalamıştın değil mi Rıza Baba?
Evet. Sirkeci'de. Rahmetli Osman'la bayağı uğraşmıştık. Soygundan önce daha keşif yaparken yakalamıştık onu.
Bayağı eski herhalde değil mi Rıza Baba? Kasa hırsızlığı pek kalmadı artık.
Bize pek denk gelmiyor Zeynep. Yoksa kasa hırsızlığı ölmeyecek bir meslek.
Meslek mi?
Adi hırsızlıkla karıştırmamak lazım.
İyi kasa hırsızları, Vasıf Koç gibi ustalar gayrimeşru alemin profesörleridir. Öyle itibar görürler.
Doğru.
Hadi ya.
Neredeyse sanatçı muamelesi görürler. Meseleyi bilmiyoruz ama eminim durup dururken tepelememiştir o adamları Vasıf. Başkalarına benzemez çünkü.
Nasıl yani?
Vasıf gibi usta kasa hırsızlarının içeride olması da ayrıca bir tehlikedir. İşi öğrettiği adamlar dışarı çıkar. Bir tane hırsızı yakaladım diye sevinirken 40 tanesiyle uğraşırsın. Ama Vasıf yapmadı bunu. Cezaevine girince kesildi işler. Başkaları oldu tabii ama Vasıf kimseyi yetiştirip salmadı sokağa.
Böyle bir adam neden uğraşsın ki iki serseriyle mi diyorsun baba?
Ayarı değiller Vasıf'ın. İş için desen mümkün değil. Ceplenici yere gitmez. Kurttur o. Bunlarla neden muhatap olur Vasıf?
Amirim.
Söyle Aylin, ne oldu?
Bir ziyaretçiniz var. Hemen gelseniz iyi olur.
Dosyaları Rıza Amir'e imzalattıktan sonra arşive veririm.
Vasıf?
Merhaba Rıza.
Merhaba. Biz de tam senden bahsediyorduk.
Öyle mi? Senden yardım istemeye geldim Rıza. Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Gel, gel.
Buldum işte. Buldum. <laughs> Benden saklayacaklarını sandılar.
Anne. Anne. Anne.
2008'de şartlı tahliyeyle çıkmışsın. Aynı yıl adam yaralama. İnfazını da yakıp girmişsin. Sen ve adam yaralama. Nasıl oluyor bu iş Vasıf? Ha?
Kızım için Rıza, Bahar için. Tahliye olunca Ankara'ya gittim. Baharlar o zaman Ankara'daydı. Torun Ati. İsmi Atilla da biz Ati deriz. Emekliliğimi kafaya koymuştum biliyorsun. Mutlu mesut yaşayacaktık güya. Bahar'ın kocası, damat yani. Candaş, affedersin işin teki. Evde kavga gürültü. Bir akşam kapıya koymuş Bahar'ı da Ati'yi de. Bir duydum delirdim. Gittim konuşmaya. Bıçak çekti it. Aldım elinden. Olan oldu işte. Topladılar üst üste 8 sene. Yatarı 5. Geçen ay çıktım.
Hiç haberimiz olmadı bundan.
Ankara'daydık nasıl olsun. İçerideyim diye kopmadık hiç. Geldi Bahar'da Atilla. Ama 2 senedir kayıplar Rıza. Yüzlerini görmedim 2 senedir. Ne haber ne bir şey. Telefonları bile yok. Buradaki eski evlerine gittim boşaltmışlar. Kirli işleri vardır Candaş'ın. Dayısının eski muhitine gittim, it kopuk bulaştı.
Biliyorum, biliyorum. Haberim var.
İlaç için bir iz, bir haber, bir umut yok. Bulmam lazım onları. Anlıyorsun beni değil mi?
Anlamaz mıyım Vasıf? Anlıyorum.
Seninkiler mi?
Evet.
Maşallah. Yakın mısınız?
Aynı evdeyiz.
Aynı evde. Para pul altın olsa 1000 tane kilit vursunlar, en sağlam kasaya koysunlar, patlatır alırım bilirsin. Ama değil, öyle olmuyor. Mutluluk bu Rıza, huzur, kıymetini bil. Dünyanın en zengin adamı sensin.
Haklısın galiba. Ha. Mesele artık bende Vasıf. Kızını da, torununu da bulacağım. Yani laf olsun diye değil, bilirsin. Bulurum dedim mi bulurum.
Bilmez miyim?
Ama sen de sakin sakin bekleyeceksin. Sen içerideyken dışarısı çok değişti Vasıf. Başını derde sokmayacaksın, tamam mı? Onları bulduğumda birine baba, birine de dede lazım. Ha? Öyle değil mi?
Nasıl diyorsan öyle olsun Rıza.
Güzel.
Rıza.
Geç, geç, geç.
Neymiş derdi Rıza Baba?
Anlatacağım. Geçelim toplantı odasına. İşimiz çok, hadi.
Tamam abi, bir saat. Tamam. Eyvallah abi. Oradayız. Tamam.
Tahir abi mi?
Evet. Bir saate bekliyor abi bizi.
İyi yakınmış, hemen eve gidip alalım paketleri.
Hadi.
Bahar Altın. Kocası Candaş Altın. Çocukları Atilla Altın.
Çocuk kaç yaşında?
7.
Küçük daha.
Evet. Candaş'ın uyuşturucu temin etmek suçlamasıyla bir iki soruşturmada adı geçiyor.
Cezası var mı?
Hayır. Her defasında delil yetersizliğinden yırtmış. Bahar'ın da kullanıcı kaydı var.
Nasıl ya? Vasıf'ın kızı uyuşturucu bağımlısı mı?
Son kayıtlara göre, yani 2 sene öncesine göre evet.
Kocası satıcı, kadın da kullanıcı. Olan çocuğa oluyor işte.
Adres kaydı var mı?
Son bir fatura adresleri var ama ekipler bakacak.
Mesut abiler de sahada. Onlar da baksın.
Evet ya. Bizlik bir şey olursa haber verirler.
Aylin'cim, sana zahmet bütün bunları bir de Rıza Baba'ya anlatabilirsen canım.
Tabii, zevkle.
Ne zaman göreceğim annemi?
Birazdan haber verecekler canım. Ati, asıl sana başka sürprizimiz var. Kimi göreceksin başka biliyor musun?
Kimi?
Dedeni.
Dedemi mi?
Hı hı. Hatırlıyor musun sen dedeni? Vasıf deden.
Dedem cezaevindeydi.
Çıkmış. Seni görmeye geliyor şimdi.
Gerçekten mi?
Hı hı, evet. Heh, bak geliyor.
Ati, dedem!
Dedeciğim!
Torunum yavrum! Aslanım benim! Aslanım! <laughs>
Annem çok kötü dede.
Kötü mü?
Hayır, sakin ol, sakin ol.
Bir kaza olmuş.
Hemen müdahale edildi. Merak etmeyin.
Kaza mı?
Kaza değil. Babam dövdü annemi dede.
Ha?
Kovdu bizi evden.
Durumu nasıl peki? Nerede şimdi?
Bahar Altın kendine geliyor. Görmek isterseniz buyurun.
Vasıf, halledilir. Biliyorsun değil mi? Çözeriz. Yeter ki kız iyi olsun, tamam?
Sağ olun Rıza. Hepiniz sağ olun.
Hadi götürün.
Gel bakalım.
Gel bakalım canım.
Anneciğim.
Baba.
Bahar, yavrum.
Baba ben...
Geçti güzelim. Geçti. Ben geldim bak, buradayım artık. Ben varım artık Bahar. Ati, dedem. Ben varım artık. Kimse bir şey yapamaz size. Kılınıza bile dokunamaz kimse. Ben varım artık.
Bambaşka bir şehir var.